Merhaba arkadaşlar, bugün deli adam var orada. Zar zor kaçtık arkadaşımla. Videoyu daha yeni açabildik. Şurada arkadaşlar. Altımıza sıçıyorduk. Adam bizi yakalamasın diye öyle bir kaçtık. Arkadaşım birazdan gelecek. Tek başıma kaldım burada. Hiç bilmediğim bir yer. Ha, bu arada burası Amerika. Bunu da altta, altta yazacağım. Çok korkuyorum arkadaşlar. Neresi olduğunu bilmiyorum. Deli adam var burada bir tane ya. Çocukları böyle kaçırıyormuş. Arkadaşımı bekliyorum ben diye. Arkadaşlar ne olur. Muhammed, deli adam yok muydu? Deli adam yok mu?
Deli adam yok.
Nasıl yok oğlum? Görmedin mi sen?
Yok.
Yok mu?
Şey, bıyığı vardı değil mi?
Evet.
Gördüm gördüm.
Seni kovaladı mı?
He?
Yemin et.
Yemin ederim lan nefes. Nefese ihtiyacım var.
Gel bakalım adamım. Arkadaşlar gidiyoruz. Başladık. Dikkatlice gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlar. Hayır. Hayır. Aa, yardım edin. Aa. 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 Aa.